Hepinize selamlar, saygılar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bazaar simülatöre devam ediyoruz. Pro Lig'den hala çıkmadı. Biz de bu arada devam edelim dedik. En son on kasa limon söylemiştim. on kasa limonla sekizini sattım dostlar. Kaldı elimde iki tanesi ve ben yetmiş beş yirmi yedi dolar para kazandım arkadaşlar. Şimdi hemen balık siparişi vereceğim ama şu dayımı çok beklettim. Daha fazla bekletmemek adına şu şey ekledikten sonra, limon ekledikten sonra çıkmıyor ya abi. Ona sinir oluyorum ben ya. Hatta şu günü ben bir açayım tekrardan. Günü açmayı unuttuk. Sarıya anca aklıma geldi. Tamam. Bu dayın akşamdan beri bizi bekliyor ha. Evet. Sizler nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz, keyifleriniz nasıl? Şimdi şunu ekle dersem ne oluyor abi? kırk dolar oluyor. Yok. Balıklar diyelim abi. Şunu da ekle diyelim sepete. Şuradan sepet diyelim abi. Şuradan ee, yetmiş dolar. yedi tane limon. Bir tane balık. Güzel. İnşallah balık ayrıdır diyecektim ama buradaymış. Abicim şu balığı da koyalım şuraya. Balığa da hemen bir fiyat yerleştireyim ben. Ortalama maliyet altı dolarmış. Fiyat sekiz yirmi. on desek nasıl olur abi? Hatta on değil. Küsuratlı olsun, on bir dolar olsun. Tamam. Evet, hemen şu ablamız gelmişti önce. iki buçuk kilogram limon hemen veriyorum abicim. Ablacım. iki buçuk kilogram limon. Buyur ablacığım. Balık ne kadar ki? on iki buçuk. on iki buçuk. Hayırlı günler. Buyur abicim. bir buçuk kilogram. Bunu da sekiz tane bir koyalım bakalım. Nasıl geliyor sekiz tanesi? Bakayım şöyle. yedi tanesi bir buçuk abi. yedi yetmiş. Hayırlı günler, hayırlı günler. Buyurun abicim. Sana ne kadar? Yarım kilo.
Evet. Buyurun abicim. sekiz buçuk. Hayırlı günler. bir buçuk kilogram. yedi. Bakayım. Yok, yedi olmayacak. sekiz olacak. Ekleyelim bir buçuk kilogramı. sekiz. üç buçuk. E, on bir dolar. Tamam. Allah Allah, enteresan. Yarım kilo limon. Evet dostlar, hemen oyuna başlar başlamaz balık tezgahımızı açtık. Taze taze balıklarımızı sergilemeye, satmaya başladık. bir kilogram balık. altı tane desek bir kilogram eder mi? Etti bile valla. Buyur abicim. otuz dokuz. Şöyle dört. otuz dört. otuz dokuz. Hayırlı günler. Abicim sana da bakayım. iki kilo limon. dokuz. Evet. iki kilo da limon veriyoruz abimize hemen. Tamam, çok güzel. Ne kadar? on dört dolar. on dört. Hayırlı günler. Ne kadar? üç kilogram. üç çıkacak mı lan oradan? Vallahi abla olanını veriyorum desem ne dersin bana? Ya bakayım şöyle. on yedi. Hayırlı günler. Hemen benim balık almam lazım. Ne kadar daha? iki kilo. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Tamam. Şu abimize hemen limonunu vereyim. Ondan sonra iki kasada balık alalım. Balıklar. Şöyle sepete ekle diyelim abi. seksen dört dolar alalım abi. Balıklardan güzel para kaldıracağız ha. Öyle gözüküyor. Şunu boşaltalım. Bir sepet daha var. Onu da boşaltalım. İnşallah gün sonunda balıklar bozulmuyordur. Yani bozulmuyordur diye ümit ederek aldım hepsini ama.
Şunu da limonlara boşaltalım. Balıklar taze taze, canlı canlı, kıpır kıpır. Önce kim geldiydi? Limon geldiydi. Yarım kilo. Yarım kilo limon, yarım kilo limon. On sekiz buçuk. Üç. On sekiz buçuk. Hayırlı günler. Sana ne kadar ablacığım? Bir kilo. Sekiz. Canlı canlı balık, canlı canlı balık. Balıklar canlı, balıklar taze. Buyurun. Seksen dokuz. Kırk. Seksen. Doksan oldu lan. Şöyle yaparız. Seksen dokuz. Hayırlı günler. Hemen bakıyorum ablacığım. Sana ne kadar? Bir kilo. Hemen verelim ablacığımıza da bir kilo limon. Hemen bakalım. Pardon. Kaşındık azıcık. Evet. Ablacığım ne kadar limon? Bana bak bana. üç. Vallahi üç kilo dedi. Bir tane daha alalım. Koyalım. Yani. on yedi. bir, iki, beş, yedi, on yedi. Hayırlı günler. Gün sonunu getirelim dostlar. Getirelim mi? Başka gelen yok. Toplam mutlu müşteri on dört. Toplam karımız on üç kırk, eksi on üç kırk. Bakiyemiz altmış dört. Şimdi önce sen mi geldiydin abi? Neyse. İnşallah sen gelmişsindir. iki kilo limon, iki kilo limon. Günü de başlatmamız lazım ama. İki buçuk kilo balık, iki buçuk kilo balık. Bakalım. İki buçuk geliyor mu? Yok. Niye öyle oldu? Bakayım şimdi geliyor mu? Geliyor. Yirmi iki buçuk. Hayırlı günler. Hemen şuradan yarım kilo.
Yarım kilo limon. Ay, poşetsiz veriyorduk. Para üstünde alalım. Sekiz buçuk. üç, beş. Pardon abilerim ablalarım, beklettim sizleri, kusura bakmayın. Evet abicim, iki buçuk kilo limon. Bakıyoruz. Cuk diye oturdu. Buyur abicim. On iki buçuk. Şöyle. Aa, on yedi buçuk mu verdim ben ona? Anam ben böyle giderse var ya full batarım ha. dört. dört tane dersem. Dur lan, ne kadardı? Yarım kilo. Dört buçuk. Üç, dört buçuk. Ne kadar abicim? Bir kilogram. Verelim hemen. Hemen bakıyoruz. Cuk diye oturdu. on yedi. üç kilogram balık. Ne kadar yapar? on altı. Şuradan üç kilogram dedik. Mükemmel. on yedi. Hayırlı günler. Şöyle bakıyoruz. Evet. Üç buçuk. Hayırlı günler. Sana ne kadar? Bir buçuk. Tamam, bu da tamam. Üç buçuk. Hayırlı günler. Sana ne kadar ablacığım? üç kilogram. Oradan üç çıkmaz ama abla. Hemen yenisini açalım ablacığım oraya. Yenisini açtık. Hemen verelim. Ne kadardı? üç.
Bakalım şöyle üç buçuğu gördük mü? Evet, üç kilogramı gördük ablacığım. Abla yüzüme konuş, yüzüme. kırk bir. Hayırlı günler. Yarım kilo. üç tane miydi? üç tane hadi. Tamam, yarım kilo üç tane. Hadi Allah bereket versin. Oy, parasını almadık adamın. on dört buçuk. Hayırlı günler. Ne kadar abi? iki buçuk kilogram limon. iki buçuk kilo limon. on iki buçuk. Ne kadar? iki buçuk kilo balık. Çok oldu. Bakalım. Cıps diye oturdu vallahi. Ablama da bunu teslim edelim. yirmi iki buçuk. Hayırlı günler. Evet, başka gelen giden yok herhalde dostlar. Günü sonlandıralım. Ah, mutsuz müşteri, bunu gözden kaçırmışız bak. Mutlu müşteri on üç taneymiş. yüz kırk beş dolar kârdaymışız arkadaşlar. Hemen şuradan balık. Dur abicim, şuradan balık diyelim. dört tane desek yüz altmış sekiz dolar. Tamam. Balıkları sattıkça güzel kâra geçeceğiz. Güzel kâra geçtikçe yeni şeyler açacağız dostlar. Hemen şunu da dökelim. Dayı oğlum geliyorum. Durun, daha dükkanı açmadım ben. Limon dolduracağım daha. Ay gel lan buraya. Yanlış tuşa bastık, hemen gitti. Anam düşme. Düşme. Alır mısın sevgili arkadaşım? Canlı canlı limon, canlı canlı bir balık. Limon ne ya? Limon canlı olur mu ya? Tamam, pazarı açalım dostlar. Evet, önce iki buçuk kilo limon.
En son tartımız iki buçuk kiloda kalmış zaten. iki buçuk dolar da para üstü. Doğru mudur? Doğrudur abicim. Sana ne kadar? Yarım kilo. Bakıyoruz. Mükemmel. kırk dört. üç kilogram limon. Mükemmel. Tamam. bir dolar. Oo ablacığım öyle olsanız keşke. Üç kilo balık. Ne kadar ki üç kilo? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi bir. Bakalım ne çıkacak. Bakayım, bakayım, bakayım. on. on yedi. on yedi dolar. Hayırlı günler. iki buçuk kilo limon. Tamam. Limonla başlarken zorduk ama balığı açınca rahatladık arkadaşlar. kırk dört buçuk. kırk dört buçuk. Hayırlı günler. bir buçuk kilogram. Tamam, bu da güzel. Hemen benim bir limon açmam lazım. Beş buçuk. Geliyorum ablacığım. Alır mısın? Alır mısın? Cendermeyi mi çağırayım? Evet. Kaç kilo? iki kilo.
Şöyle bakıyoruz. Eşit gibi. Dur, poşet vermedik ki. Poşetlemeden veriyoruz müşteriye ya. Böyle iş mi olur arkadaş? yirmi sekiz. üç. yirmi beş. yirmi sekiz. Hayırlı günler. Sana ne kadar ablacığım? bir kilo limon. Ablacığım dedim, kusura bakma. Abicim vallahi kusura bakma ablacığım dedim. Yanlışlık oldu. Beynim döndü sabah beri. Hayırlı günler. Kaç? <laughs> Bir buçuk on beş kilo diye okudum var ya. Bir buçuk dedik şöyle. Bence yeterli abi. Üç buçuk. Buçuk. Hayırlı günler. Ablacığım ne kadar? Yarım kilo limon. Sekiz buçuk. Hayırlı günler. Bir kilogram balık. Şöyle bakalım. Çok güzel. Hayırlı günler. Bir buçuk limon. Bir buçuk limonu da verelim. Hayırlı günler. İki buçuk balık. Şöyle. Yok, bir tane daha alalım. Hadi geçmesin abi. Bizim tarafımız ağır bassın. Abicim alıyorum alıyorum. Nereye gidiyor bu balıklar? Hı? Şimdi oldu ya. Yirmi iki buçuk. Hayırlı günler. Bir buçuk kilogram limon. Hayırlı günler. İki buçuk kilo lim balık.
Bugünün sonunda da artık günü sonlandıralım arkadaşlar. Videoyu da burada bitiririz artık ya. yirmi iki buçuk hayırlı günler. Yarım kilo limon. Vallahi inşallah bu şeyler, neydi onun adı? Balıklar gün sonunda bozulmaz. Bozul deyip de bize bir de şey yapmasın. Ne kadar? Sekiz buçuk. Hayırlı günler. Bir kilo limon. De, balık. yedi, sekiz. Şöyle bakalım. Abi bir kilogram sekiz tane diyorum. Çok geliyor. altı tane diyorum. Bakıyorum. altı tane de çok lan. Allah Allah. beş tane mi? Daha balığı tutturamadık arkadaşlar. otuz dokuz. otuz beş, otuz dokuz. Evet dostlar. Bugünün son gününü kapatalım artık. Bakalım. Bir tane, bir level pazarcı levelimiz artmış. Mutlu müşteri sayısı on sekiz, mutsuz müşteri bir. Toplam kar otuz bir doksan beş diyor. Bakiyemiz de iki yüz kırk beş. Bir sonraki levele de artık, e, elmayı falan açarız diye düşünüyorum. Bakacağız artık duruma göre. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hmm, bu arada bir de ufak bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın dostlar. Görüşmek dileğiyle.